Park sis falan oluyor mu?
Park sis mi?
<laughs> Yani bir arabada park sis olur. Bunda yok mu?
Sis lambamız yok. Farların içinde.
Bugün Enes Bey karşımızda.
Merhaba kardeşim.
İlk defa elektrikli araç kullanacağız. Gruplarda pilli bir sıra var.
Valla Şahin'den sonra Golf'ten falan hani elektrikli biraz garip olacak ama bakacağız. Nasıl olacak, nasıl deneyimlenecek.
Tasarımı nasıl sizce?
Spor bir tasarım var. Hani Jeep andıran aslında bir görüntüsü var ama aslında bunun mekanik kısmı beni biraz daha merak mı uyandırıyor diyeyim. Hani tedirgin mi ediyor diyeyim.
Mekanik derken
Mesela bir depo şarjla ne kadar gidiyor bu araba?
300, 400, yani size bağlı. İsterseniz 350 gider, isterseniz 500 gider.
Bunda da şey gibi mi? Hani mesela 4 matiklerde spor modda asılırsan yakıtı ona göre daha fazla oluyor.
Aynen. Biraz arkadaşlar.
Peki bunun şeyi şu anki güncel fiyatı ne kadar?
Şu an 2500 civarı. 2,5 milyon.
Dile kolay değil mi? <laughs> Dile kolay.
Son fiyat almadık ama son gelen zamlardan sonra 3 aya yaklaştı.
<laughs> Kaç ay oldu sende bu?
6000 kilometreye geldi.
3 ayda 6000 kilometre. Arabanın içine geçelim o zaman.
Evet, sürüşte görüşürüz.
Başlayalım. Çok yorar mı?
Böyle kumanda ne gibi?
Ne bileyim. Sallar mıyız acaba?
Bakalım.
Bu arabada park sis falan oluyor mu?
Park sis mi?
<laughs> Yani bir arabada park sis olur. Bunda yok mu?
Sis lambamız yok. Farların içinde.
E sen bununla akşam falan dışarıya çıktığında ne yapıyorsun?
Normal ışık bildiğimiz.
Far.
Evet.
Ha, -1. Allah bilmiyorum. Ben alışkın olduğum için park sise bu biraz bana şey gibi geliyor. Garip gibi.
Yani buranın boşluğu falan olması.
Bu zaten ayrı bir dünya. Hani şeylerde vardı. Eski model bu BMC'lerde de böyle aynı. Aşağı taraf boşluk. Vitesin arasından geçip yan tarafa geçiyorum falan. Yatmaya.
Ya da ehliyet olmadığı zaman bu arada şerit takip devreye girdi.
Ne oluyor?
Ondan titriyor.
He. Tamam doğru. Bu şeyini kontrolünü tamamen kendi eline alamıyor musun?
Nasıl kontrollü? Alırsın, kapatırsın. Bir tuşla alırsın. Orada şerit takip tuşu var mesela.
Hangi tuşla? Şu.
Evet. Nasıl şerit tutma derdi işte mesela.
He. Şeyi buradan kapatıyorsun.
Evet. İşte böyle kapattığın zaman sağa sola yalpalarsın mesela.
Hani
Unutur öyle videoya dalarsın.
tamam da mesela bunda böyle komplesini iptal etme gibi bir durumun yok mu?
İşte komple iptal oldu şu an.
İstediğimi yapabilirim. Artık arabayla bağımlı bir durumum yok.
Evet.
İşte iyisi bu aslında. Hani bir arabanın kendini fazla tutması iyi bir şey değil. Çünkü anlık bir durumda hani kendi refleksini kullanman lazım. Çoğu sürücü için de bu bir hayat kurtarışıdır yani.
Öyle.
Kaç şey veriyor bu beygir?
220 beygir.
Tork olmuyor herhalde bunlara.
300 tork.
Tork mu oluyor?
Tork tork 300 tork.
Elektrikli tork mu var?
Evet. 300 tork oluyor. Turbo doldurmadı, şanzıman doldurmadı. İstersen şuradan tuşlardan moda geç, sporta geç bir asıl.
Güzel yaslıyor ya.
Sağ izin vermesene. Bas.
0 yüzü kaç saniye bunun?
0 yüzü 7.4 fabrika verisi var. Launch kontrol yaparsan 6.7 saniye falan o civarlarda ulaşabiliyorsun.
6.7 saniye.
Evet. Yani bilmiyorum, araba gitmiyor gibi gözüküyor ama yani belki içeriden çok yaslıyor falan ama dışarıdan daha çok belli oluyor gidip gitmediği.
Yani imkansız ya, buna gitmiyor diyen. Çünkü bayağı yaslıyor ya, arkaya baksana.
Yani yüzde basıyorsun bir de. Öyle düşünmek lazım.
4 çeker oluyor değil mi bunlar?
Yani arka tekerler dönüyor. Ama dört çeker değil, ön çekiş. Yani fabrika ön çekiş diyor. Ama arka teker park ederken sağ, evet.
Sağdan mı gidiyoruz bu arada?
Fabrikanın dediği, bana servisin dediği, dönerken ve virajlarda Mercedes'lerdeki 5 derece eğim gibi bükülüyormuş arka lastik. Zaten bunun ön lastiği patladığı zaman öyle de bir mevzu var. Servise gitmesi lazımmış. Ayarı bozuluyormuş. Şu an kendi dönüyor.
Bu ne garip bir şey lan. <laughs> Kanka valla garip bir şey ya. Tekrar ekoya çektim. Neresi o?
<laughs> Nesi var ama <laughs> <laughs> bizim kameramanlar.
<laughs> Kamera ceza yedi.
Fark edersen altında bir tık daha var. Sağ.
Ha.
Şunlara sağ işareti yap. Sağ tarafta.
Bunlar da oruç tutmuyorlarmış. Ramazanlıktayız. <coughs> Kanka valla hani dediğim gibi ben ömrüm hayatım Şahin'de, Broadway'da. Şunda bunda geçtiği için hani bu çok garip geliyor.
Bizim de önümüz böyle geçti. İlk defa elektrikli arabaya biniyoruz. Yalıtım falan nasıl?
Ses vermiyor dışarıdan içeriye. Hani hiç doluda ne kadar veriyor bilmiyorum da. Bakayım. Zaten illaki vardır.
Apple CarPlay, Android Auto. Ondan sonra masaj açayım isterseniz. Şöyle. Dinamik. Yoğunluğunu verdim.
Rahatlama falan.
Yani şu an dinamikte. Başladı mı?
Bir şey hareket ediyor ama.
<laughs> Bir şey hareket ediyor.
Bu sadece ön iki koltuk için mi, arkalarda da var mı?
Masaj.
Hı hı.
Bu S-Class değil Enes Bey.
Şeyde Range'de var ya. Range'lerin falan hani arka koltuklarında da masaj oluyor. Isıtma mı oluyor, masaj mı oluyor, öyle bir şey oluyor.
Isıtma oluyor. Bunda ön iki ısıtma, direksiyon ısıtma var. Soğutmamız yok. Öyle.
Isıtma var, soğutma yok.
Evet. Soğutma da olsa yazın klimaya hiç gerek yokmuş.
Bu göstergedeki işaretler ne?
Mesela hangisi?
Mesela şu sağdaki kutu içinde akü gibi bir şey var.
O sana şöyle söyleyeyim, otobüslerdeki retarder gibi. Rejeneratif fren. Mesela sol tarafta yaparsan bir anda frene basar. Mesela sonuna kadar çek onu. Kendi kendine yavaşlıyor.
Hmm.
Şu sağdan da bırakırsan
Sağdan da şöyle mi artırıyoruz?
sağdan düşürtüyorsun. Freni biraz daha az yapıyor mesafe. Soldan çoğaltıyorsun. F1 şanzımanın vites düşürmüş, vites arttırmış gibi düşün.
He.
Yani normalde fren kullanmana da gerek yok da. Yani yavaşlayacağın zaman onu çektiğin zaman.
Yani otomatikman gaza frene şu an ihtiyacın yok.
Evet. Zaten arabada ACC de var.
ACC?
Öndeki aracı ayarladığın zaman trafikte kendi kalkıp kendi mesafeyi falan ayarlıyor.
He he he. Kanka valla garip bir araba ya.
Sessiz sedasız hızlanması.
Sessizliği zaten ayrı bir dünya. Hani konfor olarak da görünüş olarak da çok spor duruyor bir araba. Tesla ile karşılaştırmalarda nasıl oluyor bu?
Yani
Hani şu an illa zaten onun şeyini alıyorsundur. Herkes Tesla ile seni karşılaştırıyordur.
Tesla bizim rakibimiz ya, Tesla elektriğinin yani doğuşu gibi bir şey.
Ya tabii ilk ilk o başlattı.
Ama tasarım olarak bence bu Tesla'dansa. Yani genel olarak böyle diyorlar. Tasarım olarak. Tabii motor yazılım olarak Tesla bayağı bir önde.
Ya görünüşü bir garip duruyor arabanın. Hani mesela bunun gibi bir veya farklı bir elektrikli araba gibi değil.
Yani
Tek ve garip duran bir araba.
onun mesela sadece onda şu falan da yok. Sadece bir direksiyon, bir de burada büyük bir ekran var.
Yani Tesla ekran.
Evet.
Opel'den aşinayım ben.
Opel'den aşinayız.
<laughs>
<laughs>
Evet, şurada da parklar var.
Menziline değinmedik. Orada park freni ve auto hold var.
Otolt mu var bunda?
Aha, auto hold da var. Mesela şöyle yaptığınız zaman şu an mesela öndeki aracı algıladı. Gaza bir kere dokun. Bırak, çek ayağını. O kendi hızlanır. Öndeki araca göre kendi ayarlar. Fren, direksiyon bir zahmet tutun bence yani.
Direksiyonu biz tutuyor muyuz?
<laughs> O kadar da yani onun şeritleri algıladığı zaman ona da gerek yok da aslında.
Hız sabitleme gibi bir şey oldu o zaman.
Hız sabitleyicinin çarpışma önleyicisiyle beraber çalışıyor. Mesela o çıkan arabaya mesela dururdu. Sen frene dokunmamış olsaydın. Yani öndeki arabayı mesafeyi takip ediyor.
He.
Hız sabitleyicinin gelişmiş hız sabitleyici.
Peki mesela senin veya benim frene bastığım gibi basıyor mu yoksa hafif bir şey mi?
Hafif bir şekilde.
Yani araç önden şey yaparsa araya bir mesafeyi ayarlayarak. İster yavaş ister çok.
Kilometresi ne oluyor?
Nasıl kilometresi?
Yani mesela kaç kilometre gidiyor bu?
Yani biraz bunda ısı pompası olmadığı için, Tesla'larda olduğu için kışın %80'lerde 250-280 kilometre, 300 kilometreyi buluyor. Zaten fabrikanın önerdiği %80'e kadar şarj edin araçlarda. Elektrikli araçlarda akıllarında olsun. Yani %80'e kadar fazla şarj etmeyin diyorlar. Daha bataryanın daha kullanım şeyini ömrü için. iPhone'lardaki bir seviyesi var ya, 80-15'lerde olan.
Aha. Aynen.
Aynı mevzu bunda da var. 20 ile 80 arasında tutun diyor. Amcamız bayağı kızdı ama <laughs> haklı. Yaya geçilmesine yol vermemesi.
Yol vermiyorlardı yani.
Yani yazın bir Adana'ya yolculuk yapmıştık. Yani sıcağı bir görünce 400 kilometre 450 kilometre uzun yolda menzil yakaladık.
Ha yani.
Yani o da mükemmel bir değer diyorlar elektrikler arasında. Bunlar, evet, uzun yolda 400-450 menzil bunlara göre mükemmel.
400-450 kilometre.
Ortalaması 11 kilowattı. Buradan çıktık Antep'ten.
Hı hı. E peki bunun nasıl diyeyim? Soğukta mesela bazı arabalar için duyduk. Soğukta çalışmıyor veya beklemen gerekiyor.
Hayır, öyle hiçbir muhabbet yok. Direkt drive moduna al, yürü devam edebilirsin.
Ha,
Yani TOGG'larda genel oluyordu o sorun. Onu da çözdüler diye biliyoruz.
yazılımla.
Yani yazılım atarak aynen dediğin gibi çözülüyor.
Peki kendi şeyini, ısısını veriyor değil mi?
Yani kendisi hayır, radyatörden gene ısı alıyor zaten. Pilin ısısından, pilden ısı alıyor. Batarya ısındığı zaman pilden ısı alıyor.
Pilden ısı alıyor.
İşte ısı pompasının olmayınca da biraz şeyden dolayı çekiyor. Pilden şarjı biraz daha çabuk bitirmeye kalkıyor klimayı açınca.
Ha,
Onun için klima için de şöyle diyorlar. Mesela uzun yola çıkmadan önce hızlı şarja taktığın zaman batarya ısınıyor.
tamam.
Bu sefer de kalorifer açtığın zaman batarya binmiyor bu sefer yük. Sıcak oluyor ya, sıcak verdiği için şu tavsiyeyi verelim.
Tamam.
Uzun yola çıkacak arkadaşlar eğer soğuksa zaten ya da soğuksa ya da sıcaksa bir 15-20 dakika hızlı şarja taksınlar. Bu arada hızlı şarjı kesinlikle önermem. Ben yavaş şarjda kullanıyorum hep aracı. Daha verimli oluyor. Bunu da daha çabuk söyleyeyim. Hızlı şarj daha çabuk bitiyormuş gibi. Gerçekten de öyle. Uzun yola çıkacak arkadaşlar 15-20 dakika hızlı şarj etsinler. Ondan sonra yola çıksınlar. Daha az bir bataryanın gittiğini anlaşacaklar. Çünkü batarya ısındı. Isınana kadar şarj yedi şeyi yok yani. Mevzusu yok.
Peki bunda yakıt filan ne durumda? Hani ne kadar gidiyor?
Yani yakıt ben yavaş şarj kullanıyorum 22 kW. 6,5 lira kilowatt başı. 1 lira 10 kuruş falan yakıyor şehir içinde.
Asılmalı mı? Normali mi?
Yarı asılmalı yarı normal. Öyle söyleyeyim sana.
Hmm.
Yani 6,5 ev elektriğine takarsak 20 kuruş 30 kuruş o civarlara denk geliyor.
20 kuruş 30 kuruş.
Evet. Günümüz şartlarında.
Ben litresini 46 liraya alayım. <laughs> Sen o kadar düşük kullan.
Yani biraz elektriklerde bakım yok. Yani bakım 20 binde bir soğutma sıvıları var pilin. Onlar değişecek. Bildiğimiz antifriz yani soğutma sıvısı dediğimizde.
20 binde.
20 binde. O değişecek.
Bu garanti çerçevesinde mi oluyor?
Garanti çerçevesinde. 8 yıl arabanın batarya garantisi var. 3 yıl mekanik garantisi var aracın.
Öyle devam ediyoruz.
Şu çapraz geçeyim de adet bozulmasın.
Çapraz mı? <laughs> Golf'ten anlaştığımız gibi.
Ya bilmiyorum hani bana elektrikli araba birazcık garip geliyor. Çünkü kontrol sende değilmiş gibi. Bir de hani mesela böyle filmlerde falan izliyoruz ya, elektrikli bir anda bağlıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hani ne bileyim öyle bir sıkıntı.
Yani bir de aniden hızlanması. Yani mod pil nasıl bu kadar?
O zaten ayrı bir dünya. Tekrar bir sport alayım hazır yol boşken. Abi gidiyor ya.
İçin çekiliyor be. Sağ koltukta oturunca için çekiliyor.
Aynen. Harbiden gidiyor yani.
Frenler nasıl peki?
İyi, çok iyi. Hani bazı arabalarda sallama vesaire oluyor ama bunda onu da hissetmedim yani. Asılıyorken mesela bizde şey vardır. ESC'yi iptal edersin. Araba kalkışta kendi kendini yırtar. Paramparça sağa sola gider. Ne bileyim hani derler ya, kaderini değiştirir.
Bizim kameraman da <laughs> bizim kameraman coştu.
Peki mesela benim İstanbul'da acil bir işim çıktı.
Evet.
Nasıl gideceğiz?
Yani şarjı 2-3 kere şarj ederek gidebilirsin.
Buradan İstanbul'a.
Evet.
Her şeyde duracağım o zaman.
Yani Bursa'da durursun, Ankara'da durursun.
Bu arada hani şey olarak söylüyorum. Mesela buradan çıktım. İşte nereye gideceğim? Mesela Antalya'ya gideceğim. Yazın tatile gideceğiz. Önümüz yazdan olsa.
Evet.
Gidiyorken ben bunun şarj istasyonunu nasıl bulacağım?
Uygulama sayesinde.
Her yerde var mı?
Telefonda evet. Her yerde uygulamalar sayesinde.
Yani.
Mesela çoğu elektrikli arabalarda Tesla'da olsun. Tesla mesela gösteriyor. Şurada işte ben bu şarjdan bu istasyona varabilirim söylüyor.
Hmm.
Gidebilirim ama bunda o navigasyon özelliği yok.
Otopilot yok zaten bunda.
Yarı otopilot var. Yarı otonom var.
Tesla'nınki gibi değil yani.
Evet.
He.
Tesla'nınki de yarı otonom zaten. Tam otonom değil.
Onda mesela şeyi işaretleyip götürüyorsun diye muhabbet var ya.
Yok, bırakıyor belli bir müddetten sonra. Öyle uyuyum falan değil yani.
Millet uyuyor arabada.
O bir iki dakikalık kısım. Sen de uyursun bir iki dakikalık kısımda.
<laughs> Gözünü kapatıyorlar.
<laughs> Gözünü kapatır bir iki dakikalık kısımda sen de uyursun.
Vallahi bilmiyorum ya. Bu zaten şey ayna mevzusu çok hoşuma gitti. Kayıt alıyor mu bu?
Değil mi? Kayıt almıyor. Dış çekim yaparız değil mi buradan aslında? Dış çekim videolarını buradan alacağız.
Yemin ediyorum çok çok güzel olur.
Bir de mesela gece de oluyor, şu ışıklar parlamıyor mesela. Normalde parlar böyle çizgi çizgi olur ya. Parlamıyor.
Kaç oluyor bu? 1080 mi?
Bilmem. 1080 hiç bakmadım. Ama bu ayna dönebiliyor yani. Şöyle göstereyim mesela. Bu arada bu aynanın döndüğünü ilk kez biz gösteriyoruz. Yani ben o kadar Megane videosu izledim. Bak şöyle mesela, bak şu an dönüyor. Şu an sağ tarafa. Yani şu an sağa döndü ayna.
Bu geri görüş kamerası gibi arkada kamera var o zaman. Sağ sol hepsi bakıyor.
Arka camın orada bir kamera var. Bir de normal geri görüş kamerası var aracın. Normalde bunların Avrupa versiyonları 360 kamera da var ama Avrupa'dan buraya tabiri caizse çalarak getirmişler. Ucuz olsunlar diye.
Bir sıfır. Yalıtımı da gidişi de cidden güzel.
Böyle şey gibi. Hani küçükken böyle uzaylı filmler olurdu. İşte UFO geldiği zaman falan böyle garip bir ses çıkar ya.
Değil mi?
Onun gibi bir ses çıkartıyor araba. Ama insanın içinde çekiyor yani. <laughs> Garip bir şekilde.
Çekiyor sağ koltukta oturmak. Ben kolay kolay sağ koltuğa da oturmadım yani bu araçta. İlk defa mı ikinci defa mı ne?
Hep sendeydi.
Dış çekimdeyken bizim kameraman gene <laughs> çıldırdı. Çıldırdı ama <laughs> ters şeritten gidiyor. Ne yapacaktı acaba? Oradan giderken bizi böyle bir çekecekti de trafik.
Ben onu da anlamadım. O bir şeyler deniyor. Çeker o bir şekilde ya. Peki bunda geri dönüş falan nasıl oluyor? Mesela hani millet gelip soruyor mu? İşte şöyle yapar mıyız, böyle yapar mıyız, böyle olur mu, şöyle olur mu diye.
Nasıl geri dönüş?
Hani gelip soran oluyor mu? İşte atıyorum memnun musun?
Instagram'dan, DM'den mükemmel mesajlar alıyorum. Böyle 20, sana şöyle söyleyeyim, günde 2-3 tane zaten kesin geliyor. Alınır mı, alacağım. İşte nasıl gidiyor, menzili falan nasıl. Çok mesaj alıyorum. Tesla'yı bilen biliyor. Togg'un bilen biliyor ama Megane'ın elektrikli olduğunu çoğu kişi bilmiyor. Böyle tasarım olduğunu da bilmiyor. Herkes sedana alıştı artık.
Etech hani bir de piyasada o kadar bilinen değil. Mesela ben hani ne kadar zamandır pek görmedim yani.
Yavaş yavaş çıkıyor. Yani çok nadir çoğaldı. Mesela Togg aşırı çoğaldı. Tesla aşırı çoğaldı.
Çok çok fazla var.
Taycan'ı da genel millet biliyor ama bunu geçen elektrikli mi diye şaşırıyor bunu yani.
Bir de arabanın görünümü böyle şey gibi. Kong gibi aynı. Böyle yerlere çökmüş Kong gibi duruyor araba.
Yani jantların 20 olması biraz jantın, sana şunu söyleyeyim, jant olmasa belki göstermez bu araba.
Hı hı. Zaten arabayı gösteriyor yani. Araba ciddi ciddi gözüküyor.
Belki büyük göstermez. Hatchback bir araba ya.
Yani mesela bu şeylerde hangi arabaydı o?
SUV değil çünkü.
Bir tane daha şu an yeni piyasaya açılan bir araba daha var.
MG.
Ha, olabilir.
MG.
Onda da mesela jantlar bununkine göre bir tık daha ufak. Görüntü de ona göre bir tık daha sakat oluyor.
Evet. Mesela Tesla'nın boş paketlerinde jantlar mesela kapak gibi duranlar tipsiz ama fulllerinde güzel.
Hı hı. Çok iyi ya. Ben bazı yerlerinde görüyorum mesela. Harbiden efsane duruyor.
Tesla'nın full paketleri değil mi?
Hı hı.
Böyle arkada piyano bilek spoiler olan.
Yine hani o bagaj kısmındaki o ne derler?
Sadelik.
Sadelik yine hep boşunda da dolusunda da aynı devam ediyor ama yine de dolu paketi boşuna göre çok ve çok güzel duruyor.
Evet.
Allah teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Enes Bey.
Ne zaman böyle bir video çekmek istersen gelirim.
Değil mi?
Tabii. Böyle 0-100'e falan gelirim ben.
Pilli araba, pilli araba diye bir de sallamazsanız.
<laughs> Kanka vallahi hani bizim için hala pilli araba. Neden pilli araba? Bizim kardeşimizin arabası. Her zaman sallayacağız. Hiçbir zaman durdurmayacağız.
Aynen. Ses yok diye pilli olduk.
Yani bugün petrole gidip de yakıt almıyorsan
Egzoz açmıyorsak.
yani devlet tarafından kardeşim sen ne yapıyorsun burada deyip tutulmayıp hadi geç kardeşim deniliyorsa o daha uymuyor bize ya.
Kovalanmıyoruz.
Hani belki ileriki zamanda Allah nasip ederse biz de alırız ama şimdilik biraz daha böyle kovalanmaya, kaçmaya devam.
İnşallah. Benziniyle devam.
Öyle.
4 lira yakıtla.
İsterse yani 44 lira olsun. Yani bu saatten sonra yani bu nasıl bir şey diyeyim? Sevda gibi bir şey yani. Değişmeyecek. Her zaman da söylediğim gibi memleket cıvıl cıvıl.